Özcan Deniz ile ağabeyi Ercan Deniz arasında yirmi iki yıllık menajerlik ortaklığının bitmesi, tapu devri ve tehdit iddialarıyla mahkemeye taşındı. seksen beş milyon liralık kefillik borcu krizi sürerken, anne Kadriye Deniz, Özcan'ın bana biçtiği değer yirmi bin lira, sigortam bile yok diyerek sert çıkış yaptı. Kadriye Hanım, oğluna yönelik sitem dolu açıklamalarında şu ifadeleri kullandı. Milyonlar kazanıyor ama bana biçtiği değer yirmi bin T L. İşin üzücü tarafı da beni şoförüne yalvarttı ama yine de daha fazlasını göndermedi. Sigortam da yok, ilaçlarımı kendi paramla alıyorum. Musluğu kestim, diyor ama dün ne veriyorsa bugün de aynı parayı veriyor. Beni evden kovunca kiraya çıktım. Eski bir eve çıktım, eşyam bile yoktu. Samar'ın ailesine sıfır mobilya alırken, ben taşındığım eve ikinci el mobilya aldım. yetmiş yaşındayım, bel fıtığım var, o halde evimi tek başıma sildim, süpürdüm, temizledim. Özcan'ın da Ercan'ın da evlerinde yatılı kadın var. Ben defalarca yanıma yardımcı bir kadın alın dedim, almadılar. Şimdi Aydın'a yerleştim. Keşke kendi kazancım olsaydı da bu duruma düşmeseydim. Eğer onun parasına göz dikseydim, hiç evlen diye baskı yapmazdım.